Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, Araf suresi yüz doksan dördüncü ayet-i kerimeye geldik. Mevlamız Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi ibâdun emsâlukum. Ey kafirler, sizin Allah'ı bırakıp da tapmış olduğunuz o putlar var ya, ibâdun emsâlukum, sizin gibi kullardır. Yani burada sizin gibi kullardır ne demek? Sizin gibi Allah'ın mahlukudur onlar da. Siz de yaratıldınız, onlar da yaratıldı. Onlar ilah olamaz. Fed'uhum, siz onların ilah olduğunu iddia ediyorsunuz. Öyleyse çağırın onları. Felyestecibû lekum in kuntum sadikin. Eğer doğru sözlü iseniz, yani başkasına faydası dokunuyorsa o putların, sizden başkasına put, e, faydası dokunuyorsa o zaman çağırın, haydi bakalım sizin çağırmanıza icabet etsinler. Şimdi burada bu haydi çağırın, çağırmanıza icabet etsinleri Mevlamız iyice anlasınlar diye iyice açıyor şimdi bir sonraki ayette. Hani çağırın da hadi size icabet etsinler. E nasıl olacak bu? Şimdi Mevlamız anlatıyor. Elehum erculu yemşune biha. Onların ayakları mı var ki yürüsünler? Şimdi mesela diyelim ki o çölde aslanlar var. Çöllerde mesela adam bir putun önünde olsa yahut da böyle biraz bir mesafede bir yerde olsa, ondan sonra bir tane aslan gelse, çölden inse köye, kasabaya, o da koşsa putun arkasına saklansa, dese ki puta böyle sarılsa, kurtar beni. Hadi bakalım. Aslan geldi dibine kadar. Şimdi Mevlana ne buyuruyor? Elehum erculu yemşune biha. Ayağı mı var ki yürüsün de seni kurtarsın yani. E, kurtaramaz. Onun kendisine faydası yok, kendisine zararı yok. Yahut da emlehum eydi yebdişûne biha. Yahut da eli mi var ki tutsun? Hani ona şöyle değişik örnekler vermişler. Mesela diyelim ki tam putun önündeydin, düştü, ayağı kırıldı adamın.
Şimdi elini uzatıyor ki puta, kaldır beni, çok ayağım kırıldı kalkamıyorum. E şimdi put elini kaldırıp seni tutabilir mi orada? Tutamaz. Ondan sonra em lehum a'yunun yubsirune biha, onların gözü mü var ki görsün? Em lehum âzânun yesma'ûne biha, yahut da onların kulakları mı var ki işitsinler? Şimdi şöyle kıymetli müminler, mesela bu sayılanların aslında hiçbiri insani birer vasıf olarak Allah'ta da yok. Değil mi? Yani Allah için el düşünülmez, ayak düşünülmez, ondan sonra göz, kulak düşünülmez. Çünkü Allah bütün insani vasıflardan münezzehtir. Mevlamız da görüyor ama yani bizim bu gördüğümüz gözlerle değil yani. Mevlamız da işitiyor ama bizim işte kulaklarımızla değil. He, peki böyle bir durumda mesela aslanla karşılaştın. Kurtar beni Allah'ım. E kurtarır. Hepsinin hakimiyeti Allah'ın elinde. Allah dur der, durur. Ya Allah dur dedi mi akan sular durulur yani. Mevlamız Celle Celaluhu buyuruyor ki onların kendisine, kendisine faydası yok. Sana nasıl faydası olsun? Ama Allah, Allah Celle Celaluhu her şeye hakim. قُلِ ادْعُوا شُرَكَاءَكُمْ ثُمَّ كِيدُونِ فَلَا تُنْظِرُونَ. De ki, şimdi burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara sesleniyor artık. Bak diyor, ben size bu kadar anlatıyorum, anlatıyorum. Siz hala bizim ilahlarımız bunlar diyorsunuz. Ondan sonra e, tabi Efendimizin de üzerine gidiyorlardı biraz. Aleyhisselatü Vesselam'ın. Mesela aynısı geride geçti İbrahim Aleyhisselam için de oldu. Mesela İbrahim Aleyhisselam mesela Nemrut ve ahalisinin putlarına konuşuyorlardı. Birkaç kişi geldi böyle İbrahim Aleyhisselam'a sözde tavsiye veriyorlar. Hani böyle büyükler veriyor ya, böyle geldiler İbrahim Aleyhisselam'ın boynunu eline attılar. Bak İbrahim. Ondan sonra böyle aynı ifade geçmişti. Ondan sonra bak İbrahim, bak putlarımızın aleyhinde çok konuşuyorsun, çarparlar ha. Bak karışmam. İbrahim Aleyhisselam'a diyorlar böyle. Aynısını Efendimiz'e Aleyhisselatü Vesselam'a dediler. Bak Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, bak çok konuşuyorsun. Bak bunlar çarpar adamı. Bunlar ilahımız bizim. Ne olur ne olmaz. Şimdi böyle tehdit ediyorlar Efendimiz'i Aleyhisselatü Vesselam. Efendimiz de buyurdu ki قُلِ ادْعُوا شُرَكَاءَكُمْ ثُمَّ كِيدُونِ فَلَا تُنْظِرُونَ. Madem diyorsunuz ki bunlar ilahtır bu putlar için, haydi bakalım hepsini toplayın, hepsine yalvarın, yakarın. Ondan sonra hadi diyor aynen şöyle, bana bir zarar versinler bakalım. Efendimiz versinler, hepsinin hakkında konuşuyorum. Bunlar ilah değildir. Hatta ifade aynen şu: فَلَا تُنْظِرُونَ. Hiç de beklemeyin. Hiç beklemeyin. Hemen yalvarın putlarınıza, yalvarın, yakarın. Deyin ki işte Muhammed Aleyhisselatü Vesselam burada. Sizin aleyhinizde konuşuyor. Çarp şunu. Deyin bakalım. Yapabildiğiniz yapın. Hiçbirini geride bırakmayın. Efendimiz böyle bir meydan okudu onlara yani.
Yani ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Şöyle kıymetliler, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye gidince, yani Efendimiz gelinceye kadar elhamdülillah hep anlatıyoruz. Yani Ensar-ı Kiram neredeyse hepsi Müslüman oldu Medine'de. Ama böyle tek tük e, iman etmeyen kalmıştı yani. Tek tük. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye gelince tabii putların hak olmadığından, yanlış olduğundan, ilah olmadığından bahsetti. Ondan sonra o bir tane adam vardı evinin bahçesinde, bu ayetin tefsirinde geçiyor. Evinin bahçesinde putu vardı. Biraz büyükçe. Ondan sonra Medine'li iki tane genç geceleyin giriyorlardı. Bu adam anlasın diye putu ters çeviriyorlardı. Heykel o zaten ağaçtan yapılmış bir şey. Ondan sonra onu ters çeviriyorlardı. Bir de böyle yerden yeri ıslatıyorlardı biraz. Çamur yapıyorlardı. O çamuru şeyin, heykelin her tarafına, putun her tarafına sürüyorlardı. Adam sabahleyin bir kalkıyor. Ondan sonra ahanda put ters çevrilmiş. Üstü başı toz içinde. Ulan kim yaptı bunu benim putuma? La havle falan. Onu güzel yıkıyordu, kokuluyordu, temizliyordu. Yeniden böyle güzel yere koyuyordu. Ondan sonra işte akşamleyin o iki tane genç yine geliyorlar. Yine ters çeviriyorlar. Adam bir gün dedi ki, arkadaş al şu kılıcı. Puta diyor şimdi. Kendini koru. Ben göremiyorum kim yapıyor, kim geliyor. Bak biri sana zarar vermek isterse ondan sonra koru kendini. İşte, on, işte bir gün geldi bu. Sabahleyin yine yok yerinde. İleride böyle bir kuyu var kıymetliler. O kuyuya şey at, e, ölü hayvanları atarlarmış. Ölü hayvanları. Ondan sonra kuyuda köpek varmış bir tane. Affedersiniz ölü atmış oraya leş. O iki tane çocuk da almışlar. Yani çok uzak, uzak bir mesafe değil yani. Putu götürmüşler o köpeğin yanına koymuşlar. Kuyuya atmışlar yani. Adam gelmiş şimdi bakmış. Kılıç orada. Heykel burada, put orada. Arkadaş demiş. Eğer kendine faydan zararın olsaydı kendini korurdun demiş ya. Kılıç koydum oraya. Şimdi demiş köpekle koyun koyuna yatıyorsun demiş burada. Ondan sonra hak olsaydın demiş kendini korurdun. Bırak demiş ben demiş Muhammed'e gidiyorum aleyhissalatü vesselam iman edeceğim demiş. Yani değil mi? Bak çocuklar bir mesaj vermişler orada adama yani. İyi o da anlamış. Yani işte Mevlamız böyle buyuruyor. Yani hiç kimseye faydası zararı yok. E, faydası zararı olsaydı kendini koruyacaktı zaten. Evet. Arkasından hemen Mevlamız şöyle buyuruyor. Tabi yine Efendimiz onlara haykırıyor artık. İnne veliyyallâhullezî nezzelel kitâb. Benim velim, benim ilahım, benim sahibim şu kitabı gönderen, Kur'an-ı Kerim'i gönderen Allah'tır. Ve huve yetevelles salihin. O salihleri dost edinir, o müminleri dost edinir diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara böyle anlattı. El Fatiha.